Gürol abi, Gürol abi şuraya koy. Gürol abi, Gürol abi bak oraya. Şu, bak yeşilliklere yap.
Yeşilliklere atlayalım ya.
Yeşilliğe, yeşil. Ha, ha.
Öbürlerini de öbür tarafına.
Tamam.
Tamam abi.
Eyüp Sultan Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı çelenk sunumu için Esra Filizkıran'ı davet ediyorum. Belirteceğim. Teşekkürler. Rami Spor Kulübü adına sevgili başkanımız Tayfun Aktan'ı çelenk sunumu için davet ediyorum. Hadi Kulüp Kültür ve Dayanışma Derneği adına çelenk sunumu için sevgili Başkan Ömer Küçük'ü davet ediyorum.
Ömer onun hemen yanına koy bayrağını. Bayrağını hemen yanına. Hemen yanına koy istersen. Ha, koy koy sen. Ha, Barış'ın oldu. Ömer, ha Barış'ın oraya. Ha. Biraz daha dik Ömer, biraz daha dik. Tamam.
Çelenk sunumları için Rami halkı adına teşekkürlerimizi iletiyorum. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve aynı zamanda bu uğurda canlarını feda etmiş tüm şehit ve gazilerimiz için saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Kıymetli misafirler, günün anlam ve önemine binaen Rami Cuma Mahallesi muhtarımız sevgili Gürol Bir kardeşimin konuşmasını yapmak üzere kendisini kürsüye davet ediyorum. Alkışlarınız huzurunda.
Böyle anlamlı ve önemli bir günde, sıcak, samimi bir ortamda beraber olmanın keyfini ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamanın coşkusunu birlikte yaşıyoruz. Yakın bir geçmişte aramızdan ayrılan ve bu anlamlı törenlerin öncüsü emekli Bando Albay Halil Çolakoğlu, kendisini rahmet ve minnetle anıyoruz. Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli Ramiller, kıymetli çocuklarımız. Ülke olarak çok zorlu mücadelelerden sonra bugünün özgürlüğüne ulaşabilmenin mutluluğunu yaşatan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, çok değerli silah arkadaşları, bu uğurda canlarını feda eden şehitlerimiz ve gazilerimize olan ve esirgemeyen tüm şehitlerin ödenmesi zor olan minnet borcunu şükranlarımızla ne kadar sunsak azdır. Bilindiği üzere bugün burada ailelerimizle, sevdiklerimizle ve dostlarımızla samimi bir ortamda bulunuyor ve yaşayabiliyorsak Cumhuriyetimizin ülkemize getirdiği ayrıcalıktandır.
Bu ayrıcalıklı gün içinde bu bayram en büyük bayramdır, kutlu olsun diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının, eşsiz vatanımızın için canlarını feda eden tüm şehit ve gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı birinci yüzyılını kutluyorum. Allah gelecekte yaşayacak olan nesillerimize Cumhuriyet bayramlarını yüzyıllar boyunca kutlamayı nasip etsin ve Cumhuriyetimiz ilelebet payidar olsun. Herkese saygılarımı sunuyorum.